Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Hemen girelim. Bugün sizlerle duvar oyunu oynayacağız. Girelim. Birazcık. Şimdi şuradan iki dakika bir duvar oyununu bulayım. Şunlar da çıksın. Gri taraflar. Belki onlar da olabilir. Hadi şu ne? O değildi zaten. Oyun biraz yavaş. Heh. Burada oyun. Ben bu oyunu daha önceden oynamıştım. Geçmiştim. Duvar tarafına kadar gitmiştim. Şimdi bir kere de sizlerle deneyeceğim. Hiç şeyden girip sonuncuya geçmeyeceğim. Hemen alacağım beş x'imi. beş x var oyunda, iki x, B, iki x var, üç x var, dört x var, beş x var, altı x var. yedi x'i görmedim. O o bir o, o x'ler işte hızlandırıyor sizi. Bakın şimdi. Ben de bakın elimde bunlar var. Gördüğünüz elime bu geldi, bu geldi, bu. Buraya giriyoruz. Burada bakın bende beş x var. Şu pembeli beş x'i alıyorum. Alıp bunu böyle koyuyorum. Sonra bunu içtiğimde ben böyle gidiyorum değil mi? Şimdi böyle gidiyorum. Ve duvarı böylece de geçmiş oluyorum. Tabii şimdi bir de bu gördüğünüz gibi şu shop'un altında böyle para bir şey var. Bakın şimdi dört yüz altmış beş oldu. O da para veriyor size. Yani bu benim girdiğim yere girdiğinizde size oyun para veriyor böyle. Aha, gebermeyeceğim. Aha, geberdim. <laughs> Her gün dersem böyle gidiyorum. Şuna bak ya, atom bombası gibi düştük. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse. Ne oldu ya? Grinch'e girdi oyun herhalde. Bak şimdi bu diye diye geçecek üstümden. Önümde kırmızı şey. Aha. Ben şu winlerden geçerim. En sona giderim normalde. Ee, ben şimdi size sonunu göstereceğim. Şunu da içelim, böyle gidiyoruz. Böyle. Şimdi buradan böyle gidelim. Tuşa muşa basmayın. Ben böyle gidiyorum ben bazenleri. Çok hızlı gidiyor. Yetişiyorum yani. Kimse basmadan ama şimdi yetişemiyorum. Aa, yetiştim. Gördünüz mü? Şimdi beş yüz oldu orada. Shop'un altı. Böyle oyun. Bakın artistlik taslıyorum. <laughs> Gıcıklık yapıyorum. Geliyor mu? Aa, geliyor. Böyle de geliyor, geçiyor. Buradan bu boşluk ne işe yaradığını söyleyeyim. Şurada bakın. dokuz, dokuz bir yazıyor ya. Şimdi bakın o gördüğünüz duvarın o böyle sağ tarafında böyle mavi bir şey var. Oraya girip bu numarayı oradan çevirince bir yere giriyorsunuz. Boks alanı gibi bir yere. Şimdi size onu da göstereceğim. Sonra şuraya gidelim, sonra bunu göstereceğim. dokuz sekiz dokuz bir. dokuz sekiz dokuz bir. Unutmayın. Hadi ya üf, nasıl duvar yaptınız? Neyse. Biz şuraya geçelim. Sonra bakalım. Gelelim. Allah lan yine düştü. Beşik hızlı ya. Bir de oyunda böylece böyle duruyoruz ya. Böyle getirince çıkacağım yere iniyor. Gördünüz. Ama hadi basın şu tuşa ya. Üf. Vallahi canım sıkıldı böyle. Zaten burada video çekiyorum. Bakın böyle de olmuyor. Böyle içinde böyle oluyor. Biraz daha uzatınca olmaz belki. O, oranın da dışına çıktı. Ama salak geberdi. <laughs> Ya buraya niye geçiyorsun, orada sanki bir şey varmış gibi. Üf. Neyse. Bir şöyle çıkalım. Şu tarafa geçelim. Sonunda basmışsınız herhalde tuşa. E bir zahmet basın yani. Bakın şu, şu tik var ya, hani yeşil orada yazıyor. Bak orada yeşilin altında hani orada tik var hani böyle yeşil. Onun altından bir tane tuş gibi bir yer var. Oraya bastık mı bu duvar kıpırdıyor. Bazen oraya basmıyorsunuz, bazen öyle de kıpırdayabiliyor. Neyse bu numara numara değişiyor bazen. Bakın şimdi az önce neydi unutmadıysanız. Bak şimdi dört bir kırk bir otuz altı dedik. kırk bir otuz altı çık. kırk bir otuz altı. Ya oğlum böyle sinir oluyorum ben bunlara. Sonra buradan diyeceğim yapma. Bak nasıl yapacağım da olmadı. Ya oğlum bak çekil, öldük. Bakın şu alttaki yere gidiyoruz. Reset çekip gösterecektim size. Neyse artık bir belli olduğu zaman bir gün gösteririm. Adam reset çekti. Neyse. Buradaki üç bir iki üç yapıyor ya. Hani böyle. Oraya basıyorsunuz. Buradan Love Game'ye basıyorsunuz. Ay burası değildi. Şuradan şu bak reset diyor. Reset'e basıyorsunuz, ölüyorsunuz. Yani bir yerde kaldınız çıkamıyorsunuz, böyle yapacaksınız. Hadi görüşürüz, bay bay. Şuradan da çıkalım.